Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın kendisinden hoşlandığını anladı. Nana Yaman'ın öfkesinin gerçek nedenini bildiğini söyleyecek. Nana Yaman'ın kendisinden kaçmak istediğini ama bunu başaramadığını söyledi. Yaman Nana'ya öfkelenecek ve Nana'yı susturacak. Hep birlikte balık tutmaya gidecekler. Nana balık tutmakta usta olduğu ortaya çıkacak. Nana suya düşünce Yaman Nana ile dalga geçecek. Yaman'ı akrep sokacak. Nana Yaman'ı hastaneye götürecek. Nana ve Yaman orada da kavga etmeye devam edecek. Nana Yaman'a çok kızgın. Bu nedenle Yaman'ın ölme ihtimalinden bahsedecek. Yaman'a bir şey olmasın. Yusuf bu durumdan kötü şekilde etkilenmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ı maalesef akrep sokuyor. Nana Yaman'ı hastaneye götürürken karavanı kullanacak. Anlaşılan Nana'yı iyi araba kullanamıyor. Yaman araba kullanamayacak ama Nana'dan da yardım almaya mecbur kalacak. Nana ve Yaman kavga ederken birbirlerini anlamaya ve tanımaya başlayacaklar. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.